Tarih yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi beş İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişliği. Muhteşem bir kurumdur. İnanılmaz derecede büyük, sağlam müfettişler vardır ki ben çoğunu tanıyorum ve çok da destek alıyorum. Yani şöyle bilgilerinden e, faydalanıyorum. Yazdığı raporlardan faydalanıyorum ama bazıları için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bilgi ve belge talep ediyor. İ B B'ye yazıyor. Diyor ki kardeşim ben sana şu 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 soruşturmayla ilgili dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu kapsamında yirmi ikinci madde dahil, yani doğrudan alımları da e, dahil ederek diyor ki onların aldığı belgeleri bana gönder diyor. Ne zaman? yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi beş. İ B B bunu alıyor. İ B B bu emri aldıktan sonra ne yapar? Mülki İdare Amirliği kendisine bunu söyledikten sonra belgeler hazırlaması gerekiyor değil mi? Bir şey değişiyor arkadaşlar. Ertesi gün bir karar daha var. Diğer belgeyi de gösterebilir miyiz? Tarih yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi beş. Ben diyor sana onu dedim de dur bir dakika dur diyor. Dur gönderme. Sadece iki bin on dokuz yılı sonrasını gönder diyor. iki bin on dokuz öncesine girme diyor. iki bin on dokuz sonrasını gönder beni. iki bin on dokuz sonrasını kapsayacak ihaleleri gönder. iki bin on dokuz öncesini niye istemiyor?
A K P dönemindeyiz.
A K P dönemi.